Kadınlar Voleybol 2. Lig 15. grupta yer alan Elazığ Belediyesi EBUAŞ Voleybol takımı 13. hafta maçında kendi sahasında Hatay Voleybol'la karşılaştı. Yakup Kılıç Spor Salonu'nda oynanacak olan karşılaşmayı Hatay Voleybol setlerde 3-0 kazandı. Karşılama sonrası Kanal 23'e bir değerlendirme yapan antrenör Mehmet Ozan, kaybettikleri için üzgün olduklarını söyledi.
Evet. Ya grubun ikinci sırada olan takımıydı. İyi bir ekip. Birinci sırada Maraş var. Onlar daha da güçlü bir takım ama yani bir set alabilir miyiz? Maç kazanabilir miyiz? Oyuncular havaya girerse zorlarız diye düşünüyorduk ama olmadı. Üzgünüz yani. Diğer maçlarımızda devam edeceğiz. Ligi en üst sırada bitirmeyi hedefliyoruz. Yani ilk iki takım zaten playoff'a kalıyor. Şu anda biz de üçüncü sıradayız. Bunları yenseydik bir ihtimal şansımız vardı. Olmadı. Hatay iyi bir ekip. Bizden bu haftada iki oyuncu transfer ettiler. Yani zaten güçlüleri daha da güçlü oldular. Biz de kendi öğrencilerimizle, kendi sporcularımızla, altyapıdan gelen çocuklarla transfersiz anca bu kadar direnebiliyoruz. Bu kadar yani. Üzgünüz.